Selamlar. Bugün sizlerle Roblox oynayacağız. Ama nasıl göreceksiniz. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Herkese merhabalar. Murder Mystery oynayacağız Roblox'ta. Ve nasıl olacak hiç bilmiyorum. Yani bakacağız. Bakacağız, bakacağız. Bakacağız. Şimdi hangisi? Bu. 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 Şimdi bu tip ne diyeceksiniz? Bu benim kutsal tipim. Çok iyi tip. Göz kırpıyor. Baksanıza şimdi. Bakın şimdi. Hal işte. Masum masumlardan başka masum yoktur. Masum. Hadi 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 hadi. Kaç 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 kaç. Kesin katil bak. Ben demedim. Ne oldu? <laughs> Selamlar. Selam. Ne oldu orada? Biri bana diyebilir mi? Saçım şekil. Önümden çeker. Şimdi amacımız murder olmak. Yani katil olmak. Nasıl mı yapacağız? Çok basit. İlk olarak beklemeliyiz. Bu videoyu kapatıyorum ya. Katil geldi. Kaç kaç. Oradan geliyor. Oradan geliyor, sessiz olun. Bu nasıl bir oyun? <laughs> Bitiyor la. Hızlı bitti.
Neyse. Gidelim. Hadi gel. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarak birinci siz haberdar olabilirsiniz. Bura. Bu videoyu çekmek için bunu kazıklandım, Robux'la aldım. Evet, Robux'la kazıklandım. Bedavaymış, beleş. Allah Allah. <laughs> Neyse yani kara düşmüş ol. Ne anlatıyorum be? Şimdi. Korkma oğlum, korkma. Ben değilim. Kim o? Ne yapıyor? Beni vuracak. Ne yapıyor bu? Şuradan gideyim. İlk defa öldüm. <laughs> Çok zormuş ya oynama. Ben bu arada takipçilerim hediye edip çıktılar oyundan. Bu videoya tamamen kaç dilesem acaba? Tam 100 like, 100 like, 100 abone, <laughs> 100 like. Neyse, ne anlatıyorum ya ben. Şimdi buraya bakalım. Hadi gidelim. Bu katil. Orada cesetim var. <laughs> Bu da küçük. Minnacık. Vallahi bunu görsem derim ki ama böyle.
Aa, bu ve bu kaldı. Bu ölü mü? Bu arada hastayım arkadaşlar. Yorumlara geçmiş olsun yazabilirsiniz. <clears throat> Lan. Kapanmıyor. Ama bak buna ben gıcık oldum. Selam abi. Selam kardeş. <laughs> Şimdi haritalarımıza bakalım. Bakamadım. Ula hayat. Yapamadım, bakamadım ya. Keltoş. Lütfen katil şerif olayım ya. Bir kez yani. Bu arada yani biraz gizli yeri öğrendim. Bakın şimdi. Burada gizli yeri varmış. Böyle yapıyorsunuz. Böyle. Aa. Tamam la. Böyle ben yaşadım ha. Ama biraz yani. Kafam gözüküyor. Kafam görük. Ama çok kafam görük. Du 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 du. Du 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 du. Kaç lan, kaç kaç kaç. Kim lan katil? Kaç.
Garip. Lan. Ben mi? Yes odam. Bu muydu bu? Bunu istemiyorum. Şimdi kalkmasın hazır. Shift'ten çıkayım. Görün. House daha iyi ya. Bak. O Umur Bey. Şu an galiba 10 dakika oldu. Bir kez katil ya da şerif olayım. Olmazsam var ya kapatmam. Yes sir. Evet. <laughs> Arkadaşlar dur bir dakika, başka açıya alacağım. Arkadaşlar. Ay. Lan, lan kapatıyor mu ya?